Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar öyle bir eğlenceli bir vlog yapmak istedim. Yani böyle bugün ne yapacağım, ne edeceğim. Bugün yani artık spora falan gideceğim. Yeni evcil hayvan aldım, tavşan. Tavşan pardon diyemedim ya. Tavşan aldım. Ee, onunla ilgileniyorum, yemeğini falan verdim. Şimdi e, saat şu an dokuz buçuk ve ben yeni uyandım. Banyo falan yapacağım. Banyo yapmadan önce tavşan geziyor etrafta. Şu an salık. Ona bir şey vermeyi deneyeceğim. Salam vermeyi deneyeceğim. Bakalım yiyecek mi? Çok merak ediyorum. Bekleyin şöyle hemen. Evet, ayarladığımıza göre tavşana getirebiliriz. Bu arada ismi Prens arkadaşlar. Hoppa. Daha yavru arkadaşlar. Bir aylık durum korkma lan. Daha eve alışmadı. Daha dün aldık. O yüzden daha eve alışmadı. Ne yapıyorsun? <laughs> Şu, şunun tatlılığına bakın ya. Gel salam vereceğim sana. Bakalım yiyecek mi? İlk defa vereceğim. Bunun normalde özel maması var orada. Yiyecek mi? Yemeyecek. Şu an kokluyor arkadaşlar. Size gösteremiyorum. Beğenmedi. Yemeyecek. Zaten bunun özel maması var. Özel mama veriyorum buna. O yüzden yemez. Bunu hatta bugün avuç alacağım. Sana avuç alayım mı lan? He? Daha yavru. Bunun bu arada daha bakımı falan yapılmadı. Çünkü daha bir aylık, daha yavru. Hatta bir ayına bile girmedi. Daha yeni falan girmiştir. Hadi gez. Dur lan, tırmıklama. Hadi gez. Hadi. Atayım mı aşağı? Hoppa. Tamam. O gezerken biz de şu salamı götürelim. Evet arkadaşlar, şimdi yemek, ay banyo yapmadan önce yemek yiyeceğim. Ve daha do-, daha sonra spor işleri falan var. Ama sporda daha çok var. O yüzden yemek yiyeceğim. Ne yesem? Burada internetten sipariş veremiyorsunuz herhalde. Burada da kıyafetlerim var. Hazırlamıştım banyo yapacağım diye. Bakalım verebiliyor muyuz? Ama ne yiyeceğim? Aslında şey mi yapsak lan? A-, adamı arasak. Ne oluyor lan? Adamı arasak abi istediğini göndermi desek. Aynen öyle yapalım. O zaman ben videoyu durdururum arkadaşlar. Birazdan devam edeceğim videoya. Beklemede kalın. Evet arkadaşlar, sanırım kötü bir şeyimiz var. Sipariş veremiyoruz. Aradım, bakmadılar. Herhalde bu saatte açmadı dükkanı. Ya buraya bu ancak küçük şehir olduğu için yani bu saatte açmazlar da açtıkları zaman da yani olmasını falan beklerler bir şeyin. O yüzden telefonu aradı, bakmadılar. Mecbur ben de kendim yapacağım yemeği. Geçelim artık, yapacak bir şey yok. İş bize düştü.
Evet arkadaşlar, hop. Sporda olduğum için kendi yemeğimi kendim yapmam daha iyi oldu benim için. Hem param gitmemiş oldu. Ama açsalar sipariş verecektim. Sesini de kısa film devam etsin. Ee, tereyağı var, zeytin var, çilek reçeli var. Benim için sporda olduğum için daha iyi oldu. Bir salam var, bir de peynir var. Ekmek de alacağım ama ekmek çok fazla yemiyorum. Şey, yani aslında seviyorum ama spor, spor yaptığım için çok fazla yemiyorum. Şöyle tutabilirsem tamam. Ee, tavşan aldım, dün aldım. Yok, aynen dün aldım. Biraz eve açması için gezdiriyorum. <laughs> Şu an gelirsin diye biliyorsun bilmiyorum ama ben yemek yerken ona da yemek vereceğim şimdi. O yüzden videoyu durduracağım. Spora gideceğim. Size onları falan göstereceğim. Ne yaptığımı göstereceğim. Bir gün nasıl geçtiğimi göstereceğim. Belki Yiğit'le buluşuruz. Pes, pes oynamaya falan gideriz. Belli olmaz yani. Böyle yani. Spora zaten üçte gideceğim. Giderken size zaten gösteririm o zaman. Bu arada spor, spordan çıktığım zaman tavşana kafes bakacağım. Böyle güzel büyük bir kafes rahat etmesi için. Bir de ona süs falan bakacağım. Tabi bulabilirsem. Yani bunu aldığım yerde bulamadım. Ben de başka yerde bakacağım. Bulamazsam kendim yapacağım. O zaman geçelim. Evet arkadaşlar, yemeğimi yedim, banyomu yaptım.
Hadi ekmeğin var mı?
Şimdi oturuyorum.
Yalnız amcanın istediği şey ekmek var.
Film izliyordum Enes Batur'un çektiği filmi izliyordum televizyondan yani.
Lan ekmek göstersene onu. Ekmek, ekmek çıktı boş. Ekmeği vereyim mi? Boş mu? Evet.
Böyle.
Abi biraz takaslayabiliriz aslında. Para vereyim. Kaç tane? Bir sürü var içinde.
İyi oldu ya.
Vallahi. Bir tane istiyorum.
Bir haftadır banyo yapmıyordum.
Evden aldım bir tane, eve geldim bir tane istiyorum. Ekmeğe bak. Ekmeği ekmeği Ne yapayım ben o kadar ekmek?
Bu arada saçlarımı kıvırcık yaptıracağım.
Ben bir ekmek.
Kalıcı olarak.
Tam tam. Lan vicdansız.
Ama onun videosu gelmez. Tekçe videolarda falan görürsünüz.
Ben severim. Ay ay.
Saat kaç oldu? Saat
Ya az ekmek oldu ya.
Oyun
Takas gerçekleşti.
on buçuk, on bir olacak.
Ben ne verdim ona?
Tavşan geziyor.
Nar verdim.
Eve alıştı artık.
Hadi. Ne çıktı ne çıktı? Ama ama evet.
Nasılım ama karizma.
Kendi bir şey birleştirebiliriz kanka istersen.
Vay. Vay. Artı.
Artı bir önceki videoda hep yaptığımız bir şey, ateş yakıp marshmallow. <laughs>
Normalde saçımı böyle yapıyorum da
Oğlum Kinder sürprizi değiştirmişler. Yarısında çikolata var azıcık.
ıslak olduğu için direkt aşağı salıyorum şöyle bile.
Geri kalanına oyuncak koymuş. Ne yapayım ben oyuncak? Yemek istiyorum. Aa gitti lan orada.
Aa, böyle mi güzel lan?
Gene dua iki kişi olduğunuzu bilmişler, iki tane yapmışlar. Bir sana bir ona. Bir sana bir bana mı? Ben yemeyeceğim, sen ye. Abi Allah bir lokma ekmeği.
Bak sana Haribo vereceğim. Vallahi Haribo veririm sana. Bak çok ciddiyim. Açlıktan gözüm salak dünyayı.
Spora daha var ya. Canım sıkıldı evde. Oo. Bam bam çık çık bom çık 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 bam bam.
Muhammed'in ağzına verelim.
Oo.
Bu ne lan?
Bu arada arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. E, video beğenmeyi unutmayın. Bu tarz vlogların devamı için videoyu beğenin.
Allah senin belanı.
Neyse, ilerleyen zamanlarda görüşürüz arkadaşlar.
Yunus oyuncağını attı.
Evet arkadaşlar, şu an evdeyim. Saat on iki. Ben de ikinci kanalımı açtım. Ona bakacağım. Video yüklenmiş mi diye.
kırk altı. Bizim normal şu an kanalımızın kırk altı abonesi var. Ama ben bir kanal daha açmıştım. Ona da böyle oyun videoları falan çekiyorum. Herhalde yüklenmedi. Büyük ihtimal yani akşama doğru yüklenir. Siz de görürsünüz. Kanalım oyun kanalı. Her gün böyle video atacağım. Her gün dediğim yani iki günde bir video atacağım. Oyun kanalı olduğu için. Çıkmadı. Dur bakayım. Aynen çıkmadı. Demek ki video yüklenmemiş. Ee, birazcık kafes bakalım şuradan. Güzel kafes varsa belki internetten alırım. Böyle hoşuma giden bir kafes olursa. Büyük almak istiyorum. Tavşan rahat etmesini istiyorum. İsmi bu arada Prens. Hemen şöyle bakalım. Dur size de göstereyim. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Şu bayağı büyük. Bunu almam büyük ihtimal. O kadar büyük şey yapmayı yapasım yok. Şöyle güzel bir şey istiyorum. Hoşuma gider mi? Aa, bu güzelmiş bak. Bu da nasıl kafes? Bu nasıl kafes lan? Biraz değişik ama güzel yani. altı yüz yetmiş beş T L fiyatı var. Ama içi dar herhalde. İçi küçük aynen ya. Para veririm, sıkıntı yok. altı yüz yetmiş beş lira ha, tavşan için değer ama yani rahat etmesi için değer. Hadi sayfa yenile. Yenile haydi yenile. Heh. Başka bir kafes bakalım. Bu kafesler kuş kafesi gibi sevmiyorum. Böyle güzel bir kafes istiyorum. Bu kafes değil. Bu da değil ya. İçinde rahat etmesini istiyorum. Aa dur. Geri gel. Köpek kulübeli ve tavşan kafesi. Şuna bakmak istiyorum.
Bu küçük lan. Tavşan buna nasıl girsin anasını satayım? Tavşan zaten orada oyun oynuyor. Duvara falan tırmanmaya çalışıyor. <laughs> Ee, şu bakarım birazdan. Ben çift katlı falan istiyorum ya. Güzel olmasını. Buna bakayım. kırk altı G M otuz iki yirmi dokuzluk bir. Ya bu da kötü ya. Neyse, kafes bu kadar bakmalık yeter arkadaşlar. Film açayım, film izleyeyim. Dur bir sayfa daha bakacağım. Ben bakayım. Zaten kapıya çıktığında zaman görüşürüz arkadaşlar. Üf, arkadaşlar ben on ikide bir daha uyumuşum. Şu an saat iki. Ben şimdi bir yemek söyleyeceğim. Karnım acıktı. Üf, uykumu alamadım ya. Neyse ki yine birazcık daha kendimi toparladım. Erken kalkmıştım çünkü prens için yemeklerini falan verecektim. O yüzden erken kalktım. Şimdi bir döner sipariş edeceğim. Bir de yanına artık güzel bir şey sipariş veririm. Meyve suyu falan. Yemek geldiği zaman görüşürüz arkadaşlar. Hadi görüşürüz.
Var mı?
Yemeğim geldi. Kendime geldim. Gideyim yemeğimi alayım geleyim.
Onları bir çekelim abi. Açıktalar. Bir de bizi çalar malar. Abi bu evde biri var. Oraya çünkü buggy ile biri geldi yani. O yüzden eve karşı yani o yukarıdan biri geldiğine göre bunlar dört, dört aynen. Birisinin de çağırması lazım. Bunlar acaba çağırıp mı? Yok, o kadar zaman geçmiş olamaz. Hani önceki ikili mi çağırdı acaba diyeceğim ama evet, tamam duydum burada.
Oh, yemeğim geldi hocam.
Dördü burada oldu. Nasıl abi burada?
Döner sipariş ettim.
Şu an kalp atışları hızlandı.
Bundan sonra bir on dakika daha otururum.
Biraz terledim.
Zaten saat iki buçuk. Üçte çıkacağım.
Bayılacağım bunun bombalar üzerine ister.
Da bu döner çok soğuk lan. Dayı.
Merdiveni bombaladı.
Yani bunu içecek ağzı ben tanımıyorum.
Buradayım.
Dedim ki bunu yedikten sonra çıkarım.
Kerem.
Spora giderim.
E bu da bayıldı. Bir dakika, bu da bayıldı.
Sonra yani spora giderken falan çekimler falan yaparım.
Oğlum başka takım mı bu?
Sonra artık bakarız bir şeyler ya.
O ne?
Buluruz. Ben yemeğimi yiyeyim hocam. Karnım acıktı.
Evet. Sonuncuları buydu galiba.
Size göstermeyeceğim. Yani döner aldım. Lavaş. Şöyle hafiften bir göstereyim.
Hala adamlar artık ben kim, kimden ne oluyor falan anlamadım artık.
Şöyle hafiften göstereyim.
Şu adama Şöyle bir bakalım.
Kozmik Karınca izliyordum.
Nereye gittin?
O zaman ilerleyen bölümlerde kapıyı falan çıkarken görüşürüz arkadaşlar. Hadi bay bay. Arkadaşlar şu an geldim spora. Bir yerde hemen. Müzik dinliyordum. Sesim geliyor mu tam bilmiyorum ama. Sporda da artık ufak tefek bir çekimler yaparım. Gösteririm size. Fitness bu arada. Öyle. Hemen geldim şimdi. Saat oldu üç buçuk. Neyse. İçeride görüşürüz arkadaşlar. Şu an rüzgar var. Beni duymuyorsunuz herhalde. Hadi bir ara gaz abi. Hadi görüşürüz.
Çok acıyor. Böyle nasıl biliyor musun? Hep bir gerilim var altında. Niye? Bu kol alt ekran. Alt ekran.
Yok.
Şöyle en son. Burada seninle enerji şeyinde de.
Sen de dakika.
Evet arkadaşlar. Spordan geldim eve. Saat şu an beş buçuk. Bilgisayarımı açtım. Çok yoruldum ya. Şöyle bir koli var. Onu da göstereyim. Bu arkadaşlar spor için. Hoppa. Bunu böyle bir şey arkadaşlar. Spora gitmeden önce içiyorsunuz. Bu arkadaşlar spora gidenler içi-, içiyor. Yani birebir şey, kilo aldırıcı, protein tozu gibi gibi şeyler. Ya ben de kollar büyüsün diye bundan aldım. Zaten kollar büyük de. Birazcık daha olacak abi, daha var. Bundan aldım bir kilo. Bir kilo diyorum pardon ya, aklım gitti. Bir kutu. Abi çok yoruldum ya. Zaten spor hevesinden bunda hastanenin orada. Bir de yama var var ya. Üf. Şimdi bir daha spora gideceğim. Anahtarı bende mi kalmış? Dolap anahtarını ben unutmuşum cebimde. Bir daha gideceğim, onu vereceğim şimdi. Ama şimdi değil, birazdan gideceğim. Gitmeden önce bir de yani gelirken kafesi falan da bakacağım. Ama birazcık telefonun şarj olması lazım. Şarjım yok. Telefona çektiğim için videoları. İşte böyle arkadaşlar. Bu, bunu da artık spora giderken içeceğim. Ah, Fanta. <laughs> Neyse biraz kendime geleyim. İlerleyen zamanlarda görüşürüz arkadaşlar. Daha bunun akşamı var ya. Belki pes atmaya falan gideriz Yiğit'le beraber. Belli olmaz. Şarjım beş. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar eve geldik. Saat on oldu. Yavaş yavaş günün sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bu tarzın devam için abone olun. Dur eve gireceğim. Anahtarı bulursam. Saat on oldu. Top oynuyorduk. Sakin. Ama ben tam olarak gözükmüyorum ki ya. Ben niye gözükmüyorum lan? Görüşürüz. Bay bay.